Karaciğer hücrelerimizde %5'e kadar yağ depolanmasını görüyoruz. Bunun üzerindeki olan depolanmaları biz patolojik olarak karaciğer yağlanması olarak sınıflandırıyoruz. Karaciğer yağlanması olan bireylerin çok büyük bir kısmında herhangi bir belirtiye saptamıyoruz. Bu hastaların bir çoğunluğunda çoğunlukla çekilen ultrasonografiler veya yapılan bir takım kan testi dediğimiz AST-ALT düzeylerinde yükseklik sonucu tanı koyuluyor. Yağlanma olan bireyleri basit yağlanma ve yağlanmaya bağlı hepatit dediğimiz, NASH dediğimiz durum olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Basit yağlanma çoğunlukla önemli bir sağlık sorununa yol açmıyor. Çoğunlukla bu AST-ALT düzeyleri normal tespit edilebilirken NASH dediğimiz durumlar hastaların az bir kısmında da olsa karaciğerde fibrozis dediğimiz bir duruma yol açarak ilerleyen durumlarda karaciğer sirozu, yine hastaların çok az bir kısmında karaciğer kanserine kadar gidebilen önemli sağlık sorunlarına yol açabiliyor. NASH durumlarında çoğunlukla bu AST, ALT dediğimiz enzim değerlerinde yükseklik tespit edebiliyoruz. Ama nadiren basit yağlanmada da bu enzimlerde hafif yükseklikler olurken NASH durumlarında nadiren enzimleri normalde bulabiliyoruz. Ama çoğunlukla AST, ALT yüksekliği ve karaciğer yağlanması varsa bu hastanın NASH olma ihtimali daha yüksektir ve bununla ilgili ileri incelemeler yapılması gerekmektedir.